Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLS oynuyoruz. Neyse tamam. Direkt başlayalım. Şu an burada gördüğünüz gibi lideriz. İki maç kaybettik. Ama olsun. Sıkıntı yok. Karşımızda bizim ikinci sırada, bizim ligimizde bize 2 puan. Bizim 2 puan fark attığımız Liverpool var. Eğer Liverpool kazanırsa onlar lider olacak. Eğer biz kazanırsak farkı birazcık daha açacağız. Liverpool'da çok büyük bir kulüptür. 6 tane Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'nde de Liverpool'la eşleşmişiz. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar az önce şu bakın şurada sağ kulübün üstünde şimdi oynuyor oyunun zaman diye bir işte yazı var ya, ona bastım yanlışlıkla. Neyse. Size oyunu göstereyim ben. Bazı göstermediğim şeyler vardır. Bakın arkadaşlar buradan <coughs> birazcık hastayım. Neyse. Buradan bütün istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Gösteri maçı burada 34-0 yazıyor ya. Burada ben acaba kaç tane gol yiyebildim diye denemiştim. Oyuncu rekorları var burada. Takımda en çok gol atanlar, en çok asist yapanlar, en çok sarı kart yiyenler, en çok kırmızı kart yiyenler. Takımdaki kupalar. Bir sürü kupa var gördüğünüz gibi. 3 tane kupa eksik sadece. Yani mesela bakın burada işte böyle önemli anlar, kaydettiğiniz şeyler burada. Mesela ülkeyi seçiyorsun. Burada da hangi ülkedeysen işte seçiyorsun. Yani hepiniz Türkiye'desiniz. Ya da işte belki biri bazıları Almanya'da falandır. Bilemem. Bakın buradan parayla emoji alabiliyorsunuz. Parayla diyorum, elmasla emoji alabiliyorsunuz. Yani oyunda saçma bulduğum şeylerden bir tanesi bu mesela yani. Gerek yok abi, emoji kullanacağız sadece. Niye parayla oluyor bu? Parayla diyorum, elmasla oluyor bu. Yani saçma buluyorum. Elmasın olmasını saçma buluyorum. Burada istiyorsanız senaryo maçları var bak. Güzel bir şey bu bence. Çok güzel bir şey. Burada istediğiniz zaman gösteri maçı yapabiliyorsunuz. Yine çok güzel bir şey. Online maçlarda işte <coughs> çok büyük bir sıkıntı var. Eğer karşınızdaki takım sizden çok daha iyi, yani iyiyse, sizden daha iyiyse o zaman her türlü yenildiniz. Pas veremiyorsunuz, bazen çalım atamıyorsunuz, oyun duruyor. Yani bunun telefonla hiçbir alakası yok. Ben eskiden böyle düşünüyordum. Sonra fark ettim daha güçlü rakipler gelmeye başlayınca. İşte sonra diyemedim ya. İşte böyle şeyler oluyor oyunda. Oyunda aynı zamanda yani oyuna para verip de yani bence şu live kısmına girilmesin. Yani insanlar artık Yani çok sinir ediyor böyle bir durumun olması. Burada görevler var. Görevlerin olması çok güzel bir şey. Ama şu live olayı çok kötü. Takımını ayarlayabiliyorsun, tabii ki olması gereken bir şey. Bak bir sıkıntı da burada. Transferlerde. İstediğin oyuncuyu transfer edemiyorsun. Paran varsa <coughs> ve oradaki canlı transferlerde 9 tane kişi seçeceksin. Ya da oyunun şansına bağlı ajandan 350 elmas, 225 elmas, 40 elmas vererek oyuncu alacaksın. Eksik noktalardan biri de bu. Onun dışında <coughs> birazcık fazla öksürüyorum. Şu stadyum olayı var ya, hiç sevmiyorum abi. Bak, elmaslar direkt şu işe yarasın. Ben okey. Bak, göstereyim size. İşte antrenman yeri geliştirme, konaklama yeri geliştirme, işte oyuncu alımı, ticari, sağlık yerlerini geliştirme. Bak bu işe yarasın, ben okeyim sadece. Stadyumunu geliştirin, altına geliştiriyorsun ya. Stadyumunu geliştirin ve incelik yani bir üst lige çıkamamak ne kadar saçma bir şey ya. Bak yine oyunu güzelleştiren şeylerden biri antrenman olması oyunda. Oyunda özelleştirme olması. Yanlışlıkla antrenmana bastık. Size de göstereyim antrenmanı ya. Girmişken. Oyunu genel olarak göstereceğim. Sonra da bu oyunu puanlayacağız yani. Eleştireceğiz. Açıyoruz artık, ha tamam. İşte mesela geliyorsunuz. Kaleci var. Yani vurdunuz. Gol böyle. Serbest vuruş var. Odegaard'ım var benim. En sevdiğim orta sahalardandır. Bakın mesela oyunda en sevmediğim olaylardan biri de şey neydi? <coughs> Genelde 60'lık oyuncuyla 80'lik oyuncunun vuruş stili hep aynı oluyor. Gol sevinçleri hep aynı. Yani vuruş stili aynı olmaması gerekiyor abi bu adamın. Kalite farkı varsa vuruş stili, yani tek bir vuruş stili olmaması gerekiyor. Böyle serbest vuruş, korner, işte penaltı, antrenmanı falan var. Bakın burada bir sürü ayar var. Bak oyunda güzel şeylerden biri daha. Bu antrenmandan çıkabiliyorsunuz. Öğretici var oyunda. Özelleştir kısmından formanızı ayarlayabiliyorsunuz. Logonuzu, takım adınızı, oyuncularınız var burada. Bunlara ayakkabının rengini ve forma numarasını değiştirebiliyorsunuz. Ve menajerinizin yüzünü de değiştirebiliyorsunuz. Yani ben bunu gerek olduğunu düşünmüyorum tabii. Gerçi aslında yapılması gerekir. Buna elmas verilecekse bir elmas falan verilmesi gerekir ama bence. Alt kısmı tamamen bitirdik.
Bir de maça girelim. Liverpool'la oynayalım mesela. Yenebiliriz bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Salah çok tehlikeli bakıyor bana. Griezmann'ı alamadık bu arada Griezmann'ı. Almaya ben uğraşmadım bir süre sonra. Şu bir de defansı çok iyi.
Welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team will want to go out at this stage.
Elliot, Van Dijk, Thiago. Vallahi hepsi kaliteli futbolcular. Bak şu Salah çok sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Panik, panik, panik yapma, yapma. Bakın size çok rahat söylüyorum.
Deservedly.
Sağ kanatlarında Salah gibi bir adam olmasın. Bunlar gol atamaz lan, dur çıkmasın o. Ya yapma ya.
It's a throw in.
İşte bunu yapma abi. Odegaard'sın sen kardeşim.
Throw taken long.
Oyunda futbolcunun hata yapma gibi ihtimal yok. Sen hata yapabilirsin ama futbolcu hata yapmaz.
Salah.
En saçma olaylardan bir tanesi de bu. Bak şu her orta beni korkutuyor. Her orta korkutuyor beni. Liderlik için oynuyoruz burada.
Here's Odegaard.
Hadi Haaland koş Haaland. Yapma be Haaland.
Oh, that's well played. Finds his teammate. And he's chance, but can he finish it?
Gol geliyor. Keşke böyle gol edelim. <coughs>
Keeper opts to throw this one out.
Zaten gol olacak havalarına girmeseydim keşke ya. O zaman belki gol olurdu.
Well cut out.
Koş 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 koş.
Robertson.
Tabi oyunun bu kadar işte kötü yanı varken gidip de saçma sapan nedenlerden oyunu sevmeyenler de var, onu hiç anlamıyorum. Yani mesela oyunda neydi?
Moving down the flank.
Bir kişi işte ben de yorumlarını okumuştum. Bir yıldız vermiş, sebebi de arkadaşlar şu. Hani gol atınca böyle filelerin sesi geliyor ya o. Bir yıldız vermiş sebebi bu olur mu ya?
What a chance!
Keşke şut çekmeseydim. Oyundaki eksiklerden biri.
Oh, well timed.
Oyunda normal lig yok abi. Yani bütün ligleri birleştirmişler. Bunların bir de alt liglerini koymuşlar.
Then.
Oyunda artı olarak Arabistan Ligi'dir, Amerika Ligi'dir. İşte Almanya Ligi'dir. Almanya Ligi yok bir kere ya. Neyse.
Got the ball back again.
Türkiye Ligi yok. İşte Belçika Ligi yok.
İşte İsviçre Ligi yok. Eklenmesi gereken <coughs> ama eklenmeyen çok fazla lig var. İlk yarı bir sonunda da reklam çıkıyor. Ve oyun o kadar zor değil yani bir de. Köy takımıyla Sikim Sonic bir takımla gidip Barcelona'ya 5 tane atabilirsin. Reklam çıkacak, o yüzden durduruyorum. Arkadaşlar ben bu arada bir şey daha fark ettim. Burası Şampiyonlar Ligi. Lig değil. Burada ise istatistiklere bakabiliyorsunuz. Takım yönetimi var gördüğünüz gibi. Rolleri var. Altta işte diğer maçların skorlarını gösteriyor. Eğer oyundan çıkarsanız işte senaryoya göre olmuyor. Her türlü yeniliyorsun. Senaryo falan olur diye düşünüyorsanız olmayacak. Çünkü bu oyun oyundan çık dediğinde galiba tüm maçtakilerin oyundan çıktığını düşünüyor. Güzel attık bu arada. Harbi güzel attık. Haaland. Haaland bana göre bu arada boş kale topçusu diyebiliriz yani. Boş kaleler hep gol atıyor genelde. Yani bununla beraber 7 tane çıktığı final maçında 0 gol atan bir kişinin Ballon d'Or olmasını bekleyen insanlar var. Haaland'ın ben abartıldığını düşünüyorum.
Ah, quality defending there.
İkinci olmayı kesinlikle hak etmiyor bence. İkinci De Bruyne. Ya da Mbappe.
Nicely played.
Haaland'ın arkasında De Bruyne gibi bir adam olmasaydı bence pek de bir golü yoktu.
He's read that one absolutely
Sol kanatına Foden'ın sağ kanatına girişi olmasaydı. Şu an Doku var gerçi de giriş sol kanat ama sağ kanat oynuyordu bazen diye hatırlıyorum. Orta sahasında Rodri, Bernardo Silva, İlkay Gündoğan, De Bruyne. <coughs>
It's level and they're on the back foot and they need to get this
Sol beki Jorginho değildi. Kiralanmıştı o ama hatırlamıyorum diğer sol beki. Stoperleri kaliteli.
well wide.
Sağ beki Walker, kalecisi Ederson olan bir takımla yani Şampiyonlar Ligi kazanmak
Bastoni with the clearance.
yani bence çok zor da bir iş değil. İşte Guardiola'nın bu arada işte Haaland'dan değil Guardiola'dan bahsediyorum. Birazcık da. Bana göre Mourinho Guardiola'dan iki katı. Barcelona ile Bayern Münih ile Manchester City ile Şampiyonlar Ligi falan almak basit. Jose Mourinho gibi gitsin de Şampiyonlar Ligi'ni Porto ile kaldırsın o. En büyük takımlardan teknik direktörünü yaptı hep.
Williams.
Passed inside.
Bana göre büyük teknik direktörler küçük takımların, yani küçük ya da orta takımların başaramadığı işleri başaran teknik direktörler büyük takımlar,
That's full time.
büyük teknik direktörlerdir.
Square. On to extra time and possibly penalties. Time for a fresh pair of legs here.
Yani City ile Barcelona ile falan. Yani bir de Barcelona dönemi zaten, yani o nasıl bir Barcelona? Bayern
This is crisp passing.
Münih olduğu dönemler. Manchester City'nin yani şu anki <clears throat> dönemi de yani zaten şu an dünyanın en iyi takımı bu sene için söylersek tabi toplamda en iyi takım Real Madrid.
Oh, a finish there. Now on the back again.
Elliot da aslında bana yani hiç aslında Elliot'ı hiç ben hiç istedim mi ya Elliott'ı?
Pass it out wide.
Sanki bir ara kupa maçı mı vardı ne?
Surely now. So close.
Onu izlemiştim bir tane.
Time for a fresh player to enter the fray.
Neyse. Ha, topu aldık. Ne aldık? Güzel.
Be in trouble here.
Ben atarım ben bunu.
It's likely to beat the keeper.
Ben bunu yazarım.
And he fires wide into the side netting.
Yazamadım. Maç almamız şart. İlk yarı reklam verdikleri yetmiyormuş gibi şimdi reklam ver. Neyse devam ediyoruz.
Change has been made. Will it have an effect?
Bence takımımız bu arada bayağı kaliteli.
My guess is this game has more goals, and we may see one very soon. And he's won it back for his team.
Liverpool yenmeliyiz ama ya bu arada. Çok yani ciddi bir şekilde yani.
Alisson collects.
Yenmeliyiz abi. Liverpool kim? Ofansif alıyorum lan. En son Şampiyonlar Ligi'ni ne zaman aldılar?
Alexander Arnold.
Gerçi yakın aldılar lan bunlar. Doğru, 2019'da aldılar.
Lovely passing here.
İngiltere'nin en büyük takımı aslında evet Liverpool.
And this really takes the pressure off the defence.
Yenemezsek normal.
Well, we're still level after extra time, so it's the dreaded penalty shootout.
Penaltılar. Sağ köşe diyeceğim. Ama sol köşe diyeceğim.
He sent the goalkeeper the wrong way. What will he do here? Powerful placement. He gave the keeper the eyes and scored the penalty. Can he keep his composure? Oh, and he's missed it completely.
İşte bunu yapma. Bunu yapma.
Which way will he put it now?
Kurtarmalıyım. Tamam.
The goalie comes out on top.
Güzel.
Can he finish it? Oh, confidently taken and made no mistake putting it away.
Güzel.
Good gamble by the keeper there.
Güzel.
Surely he'll put this one away.
Güzel.
Well taken penalty.
Bunu atamazsa
If he misses this, it's all over.
sonraki videodayız.
Attı.
Keeper guessed wrong and he's
Ben de atarım. Sıkıntı değil. Lan dur. Lan dur, atamadık.
Terrible penalty.
Atamadık. Yapma. Yapma bunu işte ya.
Tremendous pressure here. He must score this penalty.
Ne yapalım? Tamam.
Save.
Kazandık.
Players on the
<clears throat> Kupa bizim. Kupa tur bizim. Maçın yıldızı Haaland. Haaland'ın golü de güzeldi. Şu bonus mu? Aslında yok ya. Tamam, bundan bahsetmeyeceğim. Bu doğru bence. Tabi bazı insanlar bu oyunda para kazanmanın zor olduğunu söylüyor. Yani bence zaten oyun olması gerekiyordu. Yani adamlar köy takımıyla maç yapıyorsun gidip. Mesela 5. 7. ligde maç yapıyorsun. Sonra geliyorsun, maç yaptıktan sonra maça kazanıyorsun. 30 altın geldi. Kaç altın gelecekti? 100 altın mı gelecekti? Üzerine bir de Messi Ronaldo kadro kuruyordun. Yani gerçekçilik özelliği kalkıyor. Yani kardeşim, yani sen 7. ligde Messi Ronaldo ilk 11 mi kurmak istiyorsun? O zaman yani gerçekçilik nerede? Burada Bonaki gördüm. Almak isterim ya. O Kurtuba var. Alabiliyorsan sanki Kurtuba'yı alabiliyorsun sanki. Bonaki gel lan. Yedek çok yok. Gel gel. Takımımızda Bonaki. <coughs> Bonaki. Ya doğru diyorum değil mi? Bonaki. Buradan böyle işte futbolcuların bazı şeylerini arttırabiliyorsunuz. Ama burada da bir elmasla. Şaşırdım da elmasla olmaz. Buradan da işte altın verirse sakatlıklarına geçirebiliyorsunuz futbolcuların. Yine aşırı saçma bir özellik. Abi bu özellik niye var? Niye abi? Allah çıldırmadım şey. Ulan sakatlığını nasıl geçirebilirsin lan adamın? Mesela adamın kolu kırıldı, ne yapacaksın? Kol mu ektireceksin? Adamı robot kolu falan mı ektireceksin? Ne yapacaksın? Nasıl bir futbol? Mantıksız abi, gerçekçi olmuyor. Bu özellik gerçekçi değil. Bunu kullanalım bu arada. Maça çıkalım. Bakın bu arada sol üsttekinde basarak altına kazanıyorsunuz. Reklam izliyorsunuz. Altın kazanıyorsunuz. Sonunda da. Yani oyun. Ha bir de şuraya bakalım. Bakın burada da değerli taşlar var. <coughs> Görüyorsunuz. Bence fiyatları yüksek. Yani yüksek geliyor. Bu sadece bir oyun arkadaşım. Oyun bu. Bakın böyle. Abi mesela emojiler bedava olması gerekiyor abi.
Hadi maçta yapalım ya. Napoli gelmiş, tamam. Napoli. Bir Osimhen, bir de Kvara'dan korkarım. Onun dışında sıkıntı olmayan bir takım benim için. Ve bu maç yok. Haaland oynatmayacağım. <clears throat>
This then, how each team is lining up.
Kaç dakikadır oynuyoruz? 19. Tam da son maçımız.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Birazcık uzun sürdü video. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
That's a terrible tackle.
Hocam top bize. Oo, kırmızı kart, tamam.
In a point, a straight red.
Tamam. Tamam değil mi lan? Lan daha iyi. Maça yeni soktuk. Sen serbest vuruş niye kullanıyorsun ya? Ronaldo var, Suarez var. Yapma be.
Keeper glad to see that one go wide. A chance to have a better look here. He's headed the ball forward.
Koş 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 koş.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Taç atışı onların.
Volleyed forward.
Umarım DLS 24 çok daha kaliteli bir oyun olur.
What a chance!
Attık bu arada golü. Çok da kaliteli bir gol attık. Gol şu.
Let's take a closer look at that goal now. Good distribution. It's with the striker now.
Birazcık hızlı gitti. Sıkıntı değil. Napoli'yi yeneriz. Napoli ofansif oynuyor galiba.
Headed on.
Yok ya, buna defansif oynuyor gibi.
Good ball. A player of his talent really should on the ball. So, free kick then.
Direkt kaleye mi?
Behind that.
Mesela kaç oyuncu dener bunu abi yani? Bunun bir yüzdesi olsun. Ama yani bak, %1 falan olsun bunun yüzdesi.
Well to win the ball there.
O kaleye vurma yüzdesi.
Confident pass.
Hoca göre değişsin bu tabi.
Ama yani Osimhen gibi bir adam yani. Ne bileyim. Osimhen mi vurdu tam galiba, Osimhen de. Niye yani? Orta açar abi adam. Şu anki futbolda öyle. Oradan vurabilecek adam var mı ya şu an? Kaldı mı ya? Kim var? Şu anki haliyle oradan gol atabilecek kaç tane futbolcu kaldı? %1 falan. Ronaldo ile gidiyoruz. Şu an faul yok mu? O zaman bence şu da faul değil. Dur, yapamadım. O zaman bence şu faul değil gibi ya. Değil. Niye faul veriyorsun lan? Bir soru kart böyle şerefsiz. Unutacağım lan size, dur. Reklam çıkacak ama şimdi. Çünkü uzatmaya giriyoruz. Uzatmalarda ne oluyor bilmiyorum ama reklam çıkacak. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oh, there's an opening here.
Yapma be.
He's read that one absolutely perfectly. Well cut out. So close.
Gol olmadı.
Let's see that one again. And out for the throw-in.
Yapma.
He's got the goal in his sights. Well, the fans thought he'd into the side netting.
Abi şöyle
Goal kick.
dokunup gol atmak gibi böyle niyeyse böyle goller atmak istiyorum. Direkt vur at abi ya. Ben de niye böyle bir şey istiyorum anlamıyorum ki.
That's nicely played. Good defending. They want to add to their lead here.
Vur. Güzel.
It is goal.
Bak bunun gibi hatalar olması gerekiyor. Kalecinin hata yapması gerekiyor böyle. Kaleci hata mı yapmış burada yoksa başka bir şey mi olmuş bakayım. Kaleci de topu tutamamış. Top bize <coughs> kalmış. Sonra bize gelmişiz. Uy, kalede gol atmışız he.
For a fresh player to enter the fray.
İşte bunları yavaşlatabiliyorsunuz. Onun dışında işte az önceki gördüğünüz işte pozisyonları yavaşlatabiliyorsunuz.
Oh, well intercepted.
Hızlandırabiliyorsunuz. Yani öyle.
Steps up to steal the ball.
Bir de işte kaydedebiliyorsunuz.
They've won the ball back again.
Aldım topu. Gidiyorum.
Surely now.
Offside'da o. Ya vallahi hep denemek istiyorum, yapmak istiyorum ama hiç olmuyor.
There are signs of approval coming from the manager. His side have put in a good shift today.
Hoş. Hoş. Hoş.
And this really takes the pressure off the defence.
Aa, aa, aa.
Oh, it's a goal!
Bir oyuncu ve kaleci hatası da Suarez. Hata affetmez.
We need to see that goal again.
Oyuncu hatası bu arada. Kaleciye verse alacak topu. Kaleci çıldırıyor.
Time for a fresh pair of legs here then.
Biz bunu galiba ligde yapıyoruz bu maçı ya da kupada.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Şampiyonlar Ligi değil o belli.
Lovely passing here. The striker picks it up. Well, that was an emphatic win.
İkinci yarıda bitti.
They've got to be pleased with that result.
Ligdeymiş bakalım. Liverpool maç kaybetmiş mi? Kaybettiyse bizim için çok güzel bir şey olacak. Zaten kaldı iki maç. Yok, puan kaybetmemiş. Şampiyon olabilecek takım sayısı şu an 2. Ya Liverpool ya biz. Başka ihtimal yok. Newcastle olamayacak. Onlar 3. falan oynuyor. Bakayım küme düşmemeye oynayan var mı? Baksana abi, küme düşenler öyle. Yani büyük takım var lan bu arada. Oğlum İtalya devleri. İtalya diyor. İtalya devleri kalmış kümede. Belki Napoli çıkar. Belki Juventus. Yok, Juventus çıkamaz. Belli olmaz gerçi. Ama bence Inter düştü gibi yani. Ama o da belli olmaz. Belki Lazio, Tottenham falan bak onlar düşebiliyor. Onlar da düşebiliyor. Eğer onlar bütün maçlarını kaybederlerse Inter, Juventus ve Napoli de bütün maçlarını kazanırsa yani. En çok asist de biz yok, biz değiliz ama en çok gol biz. Oğlum bu arada baksana Casemiro direkt Manchester United'ı sırtlamış lan. 7 gol 7 asist. Neyse oyun gördüğünüz gibi böyle. Neyse hepinize görüşürüz.